Merhaba arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun. Saat şu an 8:15. 11.30'da Türkiye saatiyle benim şu 2024 gift odamda olun. 50 veya 100 G arası bir gold dağıtmayı düşünüyorum odaya gelenlere. 11 23.30'da olacak, yani 11.30'da. Şu anda da kaç saat var? 3 saat sonra oluyor. 3 saat sonrasında benim bu odada olursanız herkese, gelen herkese 50 veya 100 gold dağıtacağım. Hangisi olursa yani. Şu an fazla gold'um yoktu o zamana kadar. Ne kadar gold'um olursa dağıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olabilirsiniz. Yakında yeni videolar da yayınlayacağım. Şu an fazla vaktim olmadığından dolayı video yükleyemiyorum. Allah'a emanetsiniz.